Bak villa çatıda arkadaşlar, villa çatıda görüyorum bak. Bakmak istemiyorum, görmek istemiyorum orayı, ne olur. Gidin saklanın. Bak görmek <laughs> istemiyorum orayı. Ha saklan abi bak. Bakmayacağım, ekrana bakmayacağım. Bak şuraya giden kadar ekrana bakmıyorum. Çünkü görüyorum şu anda zıplıyorsunuz orada, yapmayın. Yapmayın. Bak giriyorum villaya doğru. Aha oğlum yine gördüm. Daha girişte adamı gördüm ya. Kanki selamünaleyküm ya. Ah be Alp, daha deminki çocuksun sen bir de. Arabayla biri geldi oğlum. Bismillah. Aha. Oğlum ne güzel sprey attım lan. Allah'ım sprey akıyor. Kör oldum. Yemin ediyorum kör oldum, dur. Şu an oyun kasıyor arkadaşlar. Yoksa iyi sprey atıyoruz. Hadi bakalım. Devam. Oğlum kaçmayın, saklanın. Alo. Geliyorum. Dur şuralara bir bakayım da. Hadi bismillah. Dışarıda biri var. Aynen. Ya dışarıda biri var ya burada biri var. Dışarıda biri var. Oğlum illa telefondan yerinize mi? Bak bak. Al. Ne oldu? Bir de bana pusu kurmuş. Hain. Hain bir de bana pusu kurmuş saklambaçta. Kaybettin. UC şansını kaybettin. Villanın içine doğru bir girişi yapacağım. Alan bu arada villa yaptıysa... Ulan villa yapmamış. Yine şanssızız. O zaman hızlı. O ne lan? Oğlum korkuttunuz beni Allah be. Ana! O ne lan? Aa DBS çekti. Bak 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 bak. Aha dur. Dışarı atladı lan. Adam bana DBS çekti abi. Kanki duyuyorum bu arada seni ha. Kanki nereye kaçıyorsun? Lan oğlum. Abi benim acil yeni bilgisayar almam lazım. Kör oluyorum şu an ha. Oh bütün S2G'ler toplanmış aynı yere. Neyse Allah'tan hepsini keklik gibi avladık. Devam. Şu anda artık herhalde bozan arkadaş kalmamıştır diye düşünüyorum. Yalnız herif bana pompalı çekti orada. Az kalsın vuruyordu beni o. O herifin de ismini alın. S2G shotgun matkan bir şeydi. Aha dur. Ayak sesi duydum. Vallahi duydum. Burada bir yerde. Aha. Oğlum tam gözümün önüne geldin ya. Olaya bak. Aha bir tane daha var. Nerede lan? Aa! Lan lan. Aa! <laughs> Şansı bu çocuğu buldurdu bana. Çok iyiymiş. Devam. İçeride illa birileri vardır. Bunlara bakacağım diye o şeye bakamadım. Bak koşuyor koşuyor, dışarıda koşuyor bak. Duyuyorum, ayak sesini duyuyorum bak. Atladı lan oraya. Vallahi oraya atladı. Oğlum bu arada çok güzel pusu kurmuş çocuk ya. Vurmaya kıyamıyorum şu anda. Abi mükemmel pusu kurmuş ya. Önce şu içeridekini vurayım.
Abi çok güzel pusu kurmuş ya. Vallahi çok güzel. Kofin çok iyi pusu kurmuşsun oğlum. Harbi çok iyi pusu kurmuşsun. Eğer bak şuradan şuraya atlayan adam olmasaydı, bak şuraya bu herif olmasaydı. Hah işte TR Hasan olmasaydı arkadaşlar ben yüksek ihtimal burada o Kofin'i görmezdim. Ana. Abi <laughs> neden yapıyorsunuz bunu ya? Saçmalığa bak. Ne biçim saklambaç? Nasıl saklanıyor bunlar? Bak bak bak, ayak sesleri geliyor. Aa, selamun aleyküm. Buraya Ensar da gitti. Aa, biri bana mı attı lan biri o bombayı? Oğlum bu saklambaç değil. Resmen hain pusu. Aa. Aga be. Kankim niye atlıyorsun ki? Free toprak. Niye atladın? Oğlum mermi kalmadı bu arada. Bana acil mermi lazım. Ben hiç lootlarına bakmadım bunların ama inşallah vardır bir şeyler. Bomba var. Tamam şunu alalım şimdilik. DBS alalım da en azından hiçbir şey olmamasından iyiydi. Baba baba biri beni bombalıyor şu an ama. Aha. Nereye gitti lan o? Oğlum kaçmayın. Kaderinizden kaçamazsınız. Bak burada bir yerde. Aha dışarı atladı. Burada. Of abi. Ya bunlar yüzünden bak şu koşan dışarıda koşan ah mesela. Lan. Efe senin yüzünden şuradaki adamı gördüm. Bak ben o adamı da görmezdim. Sağ olsun bu dışarıda koşan arkadaşlar. Saklambaçta bana bayağı bir yardımcı oluyorlar. Bak mesela al. Çok güzel pusmuş. Çok güzel saklanmış. Ama işte baba görüyor ya, ne yapsın? Baba görüyor yani. Baba bu oyunu oynuyor. Bana acil mermi lazım ama öyle bir sıkıntımız var. Lan adam var sandım lan. Aha orada biri mi var? Benim buralara bu arada çok dikkat etmem lazım. Geçen saklambaçta buralara bakmamıştım. Mesela yerlerde adamlar vardı, görmemişim. Burada bu binaları dolaşamadım. Şu yukarıyı tekrar dolaşacağım. Ondan sonra binalara geleceğim bu arada. Hemen şöyle hızlı bir şekilde dolaşalım. Aha içeride biri var. Elinde de silah var. Önce şunu bir vuralım. Zararcıyı. Bismillah. Bak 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 bak. Lan Spike, lan Spike. Güzel pusu kurmuşsun da. Neyse en azından bana silah toplamış sağ olsun. Bir tane daha gitti. Kaldı 13. Güzel. Daha da vaktimiz var. Alan gelene kadar devam arkadaşlar. Alan geldikten sonra artık birinciyi seçeriz bir şekilde. Aa, 1 2. Oha. Oğlum niye bu kadar yan yana? Kofin o kıyafeti giydiysen bu arada çalının içine saklanman lazımdı. Haberin olsun. O kıyafetle çalının içine saklansan görmezdim. Bak ha. Selamun aleyküm. Bir tane daha bulduk.
Şu yanlara çok dikkat etmem lazım. Geçen videoda o yanlara birileri saklanmış. Ben görmemişim. Bu arada arkadaşlar sizlerin de gördüğü olursa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Burada ha? Ayak sesi var lan. Aga be. Lan. Kımıldamasa, yemin ediyorum kımıldamasa hiç farkına bile varmayacağım ha. Vallahi kımıldamasa hiç farkına bile varmayacaktım. Güzel, en azından 9 kişi kaldı. Acaba villa çatıda olan var mı? Onu merak ediyorum. İnşallah villa çatıda olan yoktur. Şu anda hiç bakmadım ama. Şu yerlere, diplere bakmak istiyorum birazcık. Bu arada alan gelmek üzere. Acil hızlı olmam lazım yani. 9 kişi kaldı. Şöyle şu aşağılara doğru bakayım birazcık. Yani belli yerler belli. Şeyin dışına saklanmış olan yoktur umarım. Alanın dışına, yani villanın dışına saklanmış olan yoktur inşallah. Hemen hızlı bir şekilde buralara da bir bakalım. Buraya daha önce hiç gelmedim. Yüksek ihtimalle burada adam olabilir. Aynen bak. Abi hep aynı yerler ya. Burada da kesin biri vardır. Nasıl biliyorum? Dışarıya bakacağım birazcık. Tamam, buralara baktık. Burayı araştırdık iyice herhalde. Görmediğimiz etmediğimiz var mı? Yok. Okey, tamam. Şunun içine bakmadım. Şunun içine bir bakacağım. Bakamıyorum. Aha. Selam. Lan! Lan! Ulan! Hain! Adam molotofla yakacaktı lan beni. Ulan hain. Utanmaz herif. Oğlum bir bomba atan vardı sabahtan beridir bana. Acaba o bomba atan o muydu lan? Şöyle bir kuş bakışı yapayım. Arkadaşlar şimdi villa çatıda olan var mı diye bakacağım. İnşallah yoktur. Sadece villa çatıda olan var mı ona bakacağım. Bakıyorum. Tamam, villa çatıya baktım. Villa çatıda kimse yok. Helal olsun. Devam. Haydi bakalım. Sona kalan 6 kişi. Birinciye UC'sini vereceğiz. Eğer alan gelirse arkadaşlar sona kalan kişileri çağıracağım bu arada. Aynen gelmeye başladı alan. Şöyle bir kuş bakışı atacağım şuradan. Aha. Tamam, bir tane daha gitti. Aha. Hop, bir tane daha gitti. Kaç? 4. Son 3 daha doğrusu. Son 3. Nerededir ki acaba? Orayı da vurduk, orayı da vurduk. Bu arada bu arkadaş çok güzel saklanmış. Yakında bunun videosu da gelecek zaten. Benim de aklımda aynen o aynen kurduğu pusunun videosunu çekmek vardı benim de aklımda. Villanın gelmesini bekliyordum.
Bu sona kalan... Ayda! Adam uçma hilesi bulmuş. Hayırlı olsun. Allah'ıma uçuyor adam. Olaya bak. Dur şuradan bakacağım. Ana! Herif uçuyor ya lan. Oha! Olaya bak. Adam uçuyor arkadaşlar. Son iki kişi. Son iki kişi. Enerji şeyini basıyorum. Aramaya devam ediyorum. Aha duydum. İçeride. Vallahi burada bir yerde. Neredesin lan? Burada bir yerde olması lazımdı. Aa buraya geçti ya. Aha. Aga be. Burak Taş. Birinci olan kimmiş? Birinci olan arkadaş beni duyuyorsa şu alanın ortasına gelebilirim bak şu ortaya. Birinci aha geldi. Vallahi geldi. Dur bakayım sesi gelecek mi? Kardeşim duyuyor musun beni? Mikrofon var mı mikrofon? Mikrofon var mı? Neyse mikrofon yok herhalde. Tebrik ediyorum seni. İsmine de bakalım, UC'ni yükleyelim. Hadi hayırlı olsun. S2G Cosmos hayırlı olsun. UC'yi kazandı. Ama güzel oyundu. İyi saklanmıştınız. Harbiden güzel saklanmışsınız. Elinize sağlık.